7 Ekim pazartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 63.500 dolar civarında işlem görüyor. Tabii bugün 64.500 dolara kadar da çıktı ama İsrail-Filistin, İsrail-Lübnan gerginlikleriyle yeniden aşağıya düştü. Petrol fiyatı işte 80 doların üzerine çıktı Ağustos ayından bu yana ilk kez. Ama bunları gerçekten çok fazla konuşmak istemiyorum bugün. Son günlerde yaşanan o cinayetler, hatta son dönemde yaşanan cinayetler ortada. Yaşanan vahşet, yaşanan çürümüşlük, yozlaşmışlık, cehalet, bunların hepsi ortada. İşte Tekirdağ'da el kadar bebek bile tacize uğramış, hayatını kaybetmiş. Çok da söylenecek fazla bir şey yok. Sokak ortasında insanlar yürüyor. Onlara bile saldırıyorlar. İşte oradan 3-5 baba yiğit çıkıp da müdahale etmese yani neler olacak kim bilir. Ki o insanlar da cesaret gösterip müdahale etmişler. Yani cesaret göstermeyen insana da bir şey diyemiyorsun. Çünkü sokak ortasında herkes herkesi öldürüyor. Çok rahat öldürebiliyor. İnsanların ailesi var. Karısı, kocası, çoluğu, çocuğu, annesi, babası var. Yani bir şeye müdahale ettiği zaman ailesinden de tepki görüyor insanlar. Deniyor ki ya oğlum salak mısın, kızım salak mısın, sana ne, sen hayatını kaybedeceksin deniyor. Haklı olarak bu düşünceyi. Bunları yapması gereken, önlemesi gereken insanlar belli tabii ki. Bunun Bitcoin'le ne alakası vardı demeyin. Bence çok alakası var. Çünkü para dürüst olduğu zaman etrafını da dürüst hale getiriyor. Ama para yozlaşmış, çürümüş olduğu zaman etrafı da yozlaşmış ve çürümüş oluyor. Bugün gördüğünüz bütün savaşlar, İsrail-Filistin, İsrail-Lübnan, İran, hepsi parayla ilgili. Irak Savaşı parayla ilgiliydi. Afganistan Savaşı parayla ilgiliydi. Vietnam Savaşı bile gidin 60'lara parayla ilgiliydi. Hiç kimsenin insan, vahşet, şiddet, insan nasıl ölmüş, nasıl yaşamış, oradakiler ne yapmış umurunda bile değil. Dolayısıyla hani bunların hepsi parayla ilgili konular. Para dürüst olduğu zaman dediğim gibi bir türlü bir etrafına da huzur getiriyor. Ben Bitcoin'in de bu anlamda huzur getireceğini düşünüyorum. Tabii ki bugün işte Amerikalılar, Batı dünyası neden mesela Bitcoin'e karşı çıkıyor? Çünkü kendi sistemleri bozuluyor. Sadece onlar mı? Çin yasakladı işte Bitcoin'i. Türkiye'de bir yerde sıcak bakılıyor, bir yerde sıcak bakılmıyor. Çünkü korkuluyor. Sistem bozulur.
Babaların sistemi bozulur. Diyecek bir şey yok. Yani dolayısıyla bu cinayetlerin arkası, ben cinayetlerin hepsinin politik olduğuna, politik cinayetlerin hepsinde zaten parayla ilgili olduğuna inanıyorum. Yani bugün baktığınızda işte Narin mesela. Ne oldu Narin? Unuttuk Narin'i mesela. Bir politikacı beyefendi vardı, abimiz vardı değil mi? Politikacı. Biz bunları seviyoruz. Çok da deşmemek lazım bu işin altını diyordu. Bu coğrafyada hani biz çok dürüstüz ya. Avrupa çok ikiyüzlü ya, biz hep diyoruz mesela. Batı'nın ikiyüzlülüğü. Avrupa'nın ikiyüzlülüğü. Doğu'nun ikiyüzlülüğünü ne yapacağız? Nerede Doğu? Bütün cinayetler, bütün kadın cinayetleri, bütün soygun, çürümüşlük hepsi Doğu'da. Coğrafi anlamda Doğu'da yani. Orta Doğu'da, Türkiye'de, İran'da, daha da ötesinde Pakistan'da, Irak'ta, hatta Hindistan'da Müslüman olsun olmasın. Ama çoğunluk Müslüman coğrafyası. Hani Batı'nın ikiyüzlülüğü değil mi? Batı çok ikiyüzlü, yalancı onlar, güven olmaz. Doğu'ya mı güven olur? Biz Doğu'ya mı güveneceğiz yani? Doğu ortada. Bütün halklar fakirlik içinde, açlık içinde, savaş içinde, sefalet içinde. Batı'ya bakıyorsun hepsi zengin. Doğudan göç etmek isteyenlerin hepsi daha doğuya değil batıya gitmek istiyor. Adam Akdeniz'in ortasında gece vakti boğularak ölmeyi göze alıyor. Bütün neyi var neyi yok satıyor. İnsan kaçakçısına veriyor. Ama batıya kaçmak istiyor. Ölümü ne de olsa batıya kaçmak istiyor adam. Ama batı iki yüzlü. Batı'nın, Avrupa'nın iki yüzlülüğü değil mi? İşte bunların hepsi aslında parayla ilgili. Her şey parayla ilgili. Savaş parayla ilgili. Parası olan daha gururlu, parası olmayan daha gurursuz. Ama sorsan parası olmayan, yani Doğu aslında ahlak dersi veriyor Batı'ya. Batı keyfine bakıyor, zenginlik içinde yaşıyor. Ama en iyi kanunları da Batı uyguluyor. Hani beğenmiyoruz ya. Mesela şeriat gelsin falan diyoruz. Şeriat var. Var zaten Müslüman dünyasında bakın. Suudilerin halkına bakın. Fakir mi değil mi? Neler oluyor orada? Ne sapkınlıklar dönüyor bir öğrenin bakalım. İran'da şeriat var. İkisi de birbirinin düşmanı bu arada. İkisindeki şeriat aynı şeriat da değil. Ama İran halkı fakirlik içinde. Suudi halkının büyük bölümü fakirlik içinde. Para nerede para? Para dürüst olduğu zaman, ki Bitcoin bana göre dürüst bir para, o zaman işler işte düzelmeye başlıyor. Zenginlik gelmeye başlıyor. Teknoloji gelmeye başlıyor. Yeni icatlar ortaya çıkmaya başlıyor. Cehalet yok oluyor. Şiddet yok oluyor. Bugün Avrupa'da şiddet yok mu? Var ama Doğu'nun belki %1'idir.
Çünkü şiddete cesaret edemiyorlar. Ha, yavaş yavaş orası da bozuluyor. Tabii ki bozuluyor. Eski Avrupa yok. Eski zenginlikleri yok çünkü zenginlikleri gittikçe olaylar da artıyor. Ama dediğim gibi para dürüst olmadığı zaman bu küçücük çocuklar, gencecik kızlar, yani sadece kadın da değil, yani erkeklerin de başına neler geldiğini görüyoruz. Yani polisi bile öldürüyorlar. Polisimizi bile şehit ettiler. Sonra da dediler ki, çıktı birileri bir açıklama yaptı. Hani bu adam gibi adamdır, severiz o çocuğu falan gibi birileri açıklama yaptı. Yani sadece tamam, o polis de yeni evlenmiş. Yani ona da Allah rahmet eylesin. Ama sokakta yürüyorsun. Adamı bıçaklıyorlar durup dururken parası için. Yani evet, kadın cinayetlerini küçümsemek istemiyorum ama yani herkes ölüm döşeğinde. Trafikte kavga ediyor adamlar, birbirini vuruyor. Trafik kavgasından bir daha hayatında görmeyeceği adamla kavga ediyor. Bunu yani ben de yapıyorum bazen. Hani o haldeyiz hepimiz. Çünkü para dürüst değil. Adam orada trafikte falan umrunda değil o. Hiç kimsenin umrunda değil. O bir yalan. O sadece emeğinin karşılığını alamadığı için hayatında oluşan sorunları başkası üzerinden yok etme şansı veriyor. Ama ona diyor ki trafik, solladın, sinyal vermedin. Zenginlik olsa, o adamın milyon doları olsa atıyorum. O sinyal vermiş vermemiş umurunda olmayacak. Kim ikiyüzlü burada? Hangimiz ikiyüzlüyüz? Biz ikiyüzlüyüz biz. Neden bahsediyoruz? Para dürüst olduğu zaman bu işler halloluyor. Para dürüst olmadığı zaman da ki biz de ve dünyanın birçok yerinde asla paranın dürüst olduğunu söyleyemeyiz. Amerika dahil, Avrupa dahil ama bizimkilere göre. Tabii ama orada da gidiyor artık. Orada da o eşik açıldı, aşıldı artık. Dolayısıyla çok fazla söylenecek bir şey yok. Çok fazla da konuşmak istemiyorum ama bir arkadaşımız demiş işte söylediğim gibi boğa sezonunda mıyız? Evet, boğa sezonundayız. Bitcoin 40, 50, 60 bin doların üzerinde olduğu her dakika biz boğa sezonundayız. 100 bin doları aşacağımıza da inanıyorum. Altcoin'lere o rally'nin, beklediğimiz rally'nin geleceğine de ben inanıyorum. Eski rallilere benzer benzemez bir coin 3 artar, öbürü 5 katı yapar, öbürü 75 katı artar. Bunu bilemem. Hangisi ne yapar tabii ki bilemem. Ama Bitcoin'i küçümsememek lazım. Ben biraz size abartı gelebilir ama Bitcoin'in o istediğimiz seviyeye gelmesi durumunda dünyadaki savaşları da ve ülkemizdeki ve başka ülkelerdeki bu şiddeti de, bu eline silah alanın herkesi rahatlıkla öldürebildiği sistemi de minimuma indireceğini düşünüyorum. Yani bu işlerin hepsi tabii ki parayla ilgili. Hepsi maddiyat. Maddiyatla ilgili olduğu için biz bunları yaşıyoruz.
Bitcoin bu anlamda bizi bu kısır döngüden çıkarabilecek en büyük unsurlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar söylemek istiyorum ama genel manada evet bir boğa sezonundayız diye düşünüyorum. O istediğimiz yükselişlerin de geleceğini düşünüyorum. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.